Bugün burada veteriner fakültemizin biraz daha genişlemesini kutlayacağız. Hem de öğrencilerimiz eğitim öğretim yılı başında aslında derslerine başlamış olsalar da e, beyaz önlüklerini giyecekler sembolik olarak.
Bugün veteriner hekimlik mesleğine ilk adımlarını atan kıymetli öğrencilerimize beyaz önlüklerini giydirmek ve her, her gün fiziki olarak biraz daha genişleyen okulumuza ilave eden yeni sınıflarımızın açılışı için toplanmış bulunmaktayız. Öğrencilerimize böyle etkinlikler vasıtasıyla hem kendilerinin hem de ileride mensup olacakları mesleğin nedenli kıymetli olduğunu hissettirmek istiyoruz. Çünkü beyaz önlük giymek basit bir hadise değildir. Sevgili genç meslektaş adaylarım, beyaz önlüğü bir kez giydikten sonra hayatınız boyunca ister üstünüzde taşıyın, ister taşımayın. Artık o hep sizinle beraber olur. Burada bulunan saygıdeğer hocalarımızdan hekimlikle ilgili bilgileri, birlikte hastaya ve hasta sahibine nasıl davranacağınızı birlikte öğreneceksiniz. Beyaz önlüğün anlamı saflık, dürüstlük ve kusursuzluktur. Sadece fiziki anlamda değil, manevi anlamda da bu beyaz önlükler hastalara ve mesleğe karşı sorumluluk duygusuyla dürüstlük ve e, içtenlikle taşınmalıdır. Kuruluşunun kırkıncı yılında rektörümüzün liderliğinde gerek yeni fakülteler, gerek yeni altyapı, gerek yeni fizik imkanların yanında Araştırma Üniversitesi unvanını da alarak ülkenin ileri gelen gözde üniversiteleri arasında olmanın haklı gururunu yaşıyoruz. Marka bir fakülte diyorum çünkü Türkiye'de otuz iki adet veteriner fakültesi bulunmaktayken henüz dördüncü sınıfta öğrencimiz varken ve henüz mezun vermemişken ilk onun ilk on içerisinde olmanın da gururunu yaşıyoruz. En kısa sürede bu sırayı daha yükseğe çıkartmak için gayretlerimiz devam ediyor. Birazdan temsili olarak giyeceğiniz beyaz önlüklerinizi hekimlik sorumluluğunu hissederek onurunuzla taşıyın. İlk önlüklerimizi saygıdeğer rektörümüz giydirecek. Ama hocam ben burada bir şey ifade etmek istiyorum. Biraz önce konuşmamda dedim ki beyaz önlük saflık, dürüstlük ve kusursuzluğu ifade etmektedir. Had, hadsizlik olarak görmezseniz fakültemiz adına ilk önlüğü biz size e, takdim etmek isteriz hocam. E, siz, siz bize yedi yirmi dört saat ulaşılabilir haldesiniz. Problemlerimize küçük büyük demeden her an çözüme için arkamızdasınız hocam. Akademik idari olarak hep bizi destekliyorsunuz. Sizi mahcup etmemek için elimizden geleceğini, elimizden geleni yapacağımızdan emin olmanızı isterim hocam. Saygılarımla.
Bu yıl fakültemize en yüksek dereceyle yerleşen Sudenaz Uslu'ya önlüğünü giydiriyor. Bu arada diğer öğrencilerimiz de beyaz önlüklerini giyiyorlar hep birlikte. Buyurun arkadaşlar, siz de giyebilirsiniz.
Bugün burada değerli dekanımızın da ifade ettiği gibi hem beyaz önlük giyme töreni hem de derslik ve laboratuvarlarımızın açılışı için bir aradayız. iki bin on dokuzda fakültemizin kuruluşu gerçekleşmeden önceki süreci özellikle siz yeni gelen öğrencilerimize kısaca bir hatırlatmak isterim. Çünkü bu çok önemli. Biz Kiraz ilçemizde bir fakülte kurmaya karar verdiğimizde e, hemen hemen hiç destek yoktu. Çünkü Kiraz ilçemiz bildiğiniz gibi İzmir'in en uzak ilçelerinden bir tanesi. Yüz ölçümü en geniş olan ilçelerden bir tanesi. Yani genelde hep şehir merkezinde e, kurulmak biraz daha e, kolay olur aslında. Ama biz zaten e, üç büyük kampüs, on dört yerleşke ile e, bir şehir üniversitesi gibiyiz. Bunun bir tanesini de Kiraz'da oluşturmak istedik. Çünkü öncelikle e, mekan çok önemliydi. Değerli belediye başkanımız hiç oturmadan belediye için planladığı binayı bize bağışladı. Böylece fakültemizin yepyeni bir binası olmuş oldu. Sonra yaptığımız fizibilite araştırmalarında e, Türkiye'nin yaklaşık yüzde on büyükbaş hayvancılığının Kiraz'da olduğunu biliyoruz, öğrendik, teyit ettik. Böylece büyük bir laboratuvar alanı, çok geniş bir uygulama alanı zaten öğrencilerimizin hemen elinin altında olacaktı. Daha sonra öğretim üyesi kadromuzu oluşturmaya başladığımızda zaten biz hocalarımıza Kiraz'da oturma şartıyla demeden önce onlar Kiraz'ı çok beğendiklerini, Kiraz'ın bu meslek için çok uygun bir yer olduğunu ve zaten Kiraz'da ikamet edeceklerini kendileri belirttiler. Dolayısıyla bunların hepsi bir araya geldiğinde şu anda zaten gördüğünüz gibi ağırlığını da kız öğrencilerimizin oluşturduğu çok güzel, çok başarılı, e, evlatlarımızdan oluşan bir öğrenci kadrosuna sahip olduk. Ve yine onları destekleyen, e, gerçekten evlatları gibi gören, her an yanlarında olan bir öğretim üyesi kadrosuna sahibiz. Aynı şekilde Kiraz halkı tüm yöneticileriyle beraber resmen bağırlarına bastılar. Her türlü sorunuyla ilgilendiler, ilgilenmeye devam ediyorlar. Dolayısıyla bunların hepsini bir araya getirdiğimizde de bugün işte Türkiye birincilerinin de içinde olduğu çok eski köklü veteriner üniversiteleri arasında ilk onda tercih edildiğimiz bir konuma gelmiş olduk. Ben emeği geçen herkese, destek veren herkese yürekten teşekkür ediyorum. Ne mutlu ülkemize, İzmir'imize böyle bir fakülte kazandırdık. Böyle veterinerler kazandıracağız ve onların yetiştirdiği daha sonraki nesillerle devam edeceğiz. Bu arada sokak hayvanları konusunda belediyemizin de bir barınak e, temeli atmıştık, bir çalışması vardı.
yüzde doksanın bittiğinin haberini aldım. Aynı şeyin bütün belediyelere örnek olmasını buradan diliyoruz. Çünkü bizim can dostlarımız aslında evde bakım ya da emin ellerde bakım noktasında bir bakımı hak ediyorlar. Sokaklarda oldukça kendileri de zarar görüyorlar. Onun için e, bu noktada da belediyemize bir kez daha teşekkür etmek istiyorum. Umarım örnek güzel bir barınağı da kısa zamanda devreye almış olacak. Şu anda yüz doksan yedi öğrencimiz var fakültemizde ve bugün de burada bir derslik ve iki laboratuvarımızı daha e, hizmete alacağız. Gerek derslik gerekse laboratuvarlarımızda internet, ısıtma, soğutma, projeksiyon gibi gerekli tüm teknik donanımlar da hazır ve e, böylece konforlu bir ortamda eğitim öğretim faaliyetlerini gerçekleştirmiş olacaklar. Mezun olduklarında da ülkemize, milletimize, İzmir'imize faydalı birer e, veteriner olarak hizmet etmeye devam edecekler. Ben onlara çok büyük başarılar diliyorum. Hayırlı uğurlu olsun diyorum. Emeği geçen herkese tekrar teşekkür ediyor. Sevgiler, selamlar sunuyorum.
Hem öğrenci hem araştırma için ortak kullanacak dizayn ettik. Mesela hocamız burada laboratuvar dersi yapacak hocam. Orada sınıfımız, tahtamız var. Orada işlemlerini yaparken orada da yine ders anlatabilecek.
Biz kendi adımıza, patoloji adına Sayın Rektörüm bol bol materyal akışı gelmeye başladı. Çok nekropsi yapıyoruz. Yeni bir doçent arkadaşımız daha gelecek. Yani bu bölgenin hayvan hastalıklarına teşhis edeceğiz. Vatandaşın derdine derman olmaya çalışıyoruz. Yani fakülteyi en iyi sıralara getirmek. Onun için gece gündüz var gücümüzle, sizin desteklerinizle, liderliğinizle gece gündüz Sayın Hocam çalışıyoruz.
İnşallah. Teşekkür ederiz.
Sağ olun.
Bugün hocam opere ettik ve iyileştiğini tespit ettikten sonra evet,
Şunu çıkardık.
Abi biraz daha geride çalışsana abi.
Ha.
platinimizi aldık. Şimdi bandajla bir ay daha rehabilite edeceğiz.
Hı hı.
Platinsiz, ondan sonra normal yaşamına devam edecek. Hocam sol bacağında bir trafik kazası, araç çarpmış.
Ha.
Evet hocam, trafik kazası başkanım.
Platin değil mi o da?
Ee, evet, Fethi Bey getiriyor sürekli vakaları bize. Biz de opere ediyoruz. Ee, Kiraz'da e, ortopedik rehabilitasyona önem veriyoruz hocam. Yani bayağı bir e, geliyor bize vaka. Öğrenciler de bu sayede e, operasyona giriyorlar ve vaka görüyorlar. Yani bu bizim için çok önemli bir e, hizmet. Hakikaten e, çok teşekkür ediyoruz Sayın Rektörümüze, Başkanımıza.
Ellerinize sağlık.